Erdoğan Özcan'ı yetmiş beşinci kez reddetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yetmiş beşinci kez randevu istediğini ancak randevu verilmediğini açıklayan Tanju Özcan, sizden kredi isteyecek değilim, geçiş garantili köprü veya yolcu garantili havaalanı yapayım diyecek değilim. Bolu'nun sorunlarını konuşmak istiyorum. Nedir benimle alıp veremediğiniz dedi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yetmiş beş kez randevu istediğini ancak yine randevu verilmediğini açıkladı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan yaklaşık yetmiş beş kez randevu istediğini belirterek, benimle neden görüşmüyorsunuz? Sizden kredi isteyecek değilim, geçiş garantili köprü veya yolcu garantili havaalanı yapayım, diyecek değilim. Bolu'nun sorunlarını konuşmak istiyorum. Nedir benimle alıp veremediğiniz dedi. Özcan paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, beş buçuk yıllık süreçte sizden yaklaşık yetmiş beş kez randevu istedim vermediniz. Bu dönem içerisinde darbeci dediğiniz Sisi ile görüştünüz, katil dediğiniz Suudi Veliaht Prensi ile defalarca görüştünüz, on beş Temmuz'un ortağı dediğiniz Bay ile görüştünüz, hatta size budala diye mektup yazan Trump'la, Türkiye'yi ekonomik yaptırım konusunda tehdit eden Biden'la bile ayaklarına kadar gittiniz görüştünüz. Benimle neden görüşmüyorsunuz? Sizden kredi isteyecek değilim, geçiş garantili köprü veya yolcu garantili havaalanı yapayım diyecek değilim. Bolu'nun sorunlarını konuşmak istiyorum. Nedir benimle alıp veremediğiniz? Benimle konuşmak zorunda. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisiyle konuşmak zorunda olduğunu belirten Özcan, ama Sayın Erdoğan herkese randevu veriyor, darbeci dediğine veriyor, katil dediğine veriyor, hain dediğine veriyor ama biz ne hainiz, ne darbeciyiz, seçim yoluyla meşru olarak onun gibi, iki dönemdir şehrini yöneten bir belediye başkanıyım ben. Daha önce de devlet tecrübesi almış, devlet adabını bilen de biriyim. Sayın Cumhurbaşkanı'yla nasıl konuşulur, bunu da bilen birisiyim. Ama Sayın Cumhurbaşkanı her nedense, beni sevmiyor da olabilir, çok önemli değil. Ama Bolu'yla ilgili benimle konuşmak zorunda, diye konuştu. Yakında Putin'e mektup yazacağım. Cumhurbaşkanı ile görüşmek için yaptığı başvurulara dair K R T T V yayınında da konuşan Özcan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den yardım isteyeceğini belirtti. Özcan, yakında Putin'e mektup yazacağım. Putin'den yardım isteyeceğim, aracılık isteyeceğim. Putin ile her hafta görüşüyorlar. Ben beş buçuk yıldır bir kez görüşemedim. Yani insan merak eder. Sayın Putin bir karşılaştığınızda söyleyin de Bolu Belediye Başkanı beni sürekli arıyor, diye mektup yazacağım. İş o noktaya kadar geldi, şeklinde konuştu.